Kuzey'in buz gibi topraklarından Afrika'nın sıcağına, İstanbul'dan Amerika'ya kadar uzanan bir macera düşün. Elinde balta, üstünde dövme, gözü Valhalla'ya dikilmiş cesur adamlar. Kan, toprak, macera, para, işte karşınızda Vikingler. Hazırsan baltanı kuşan. 1200 yıl öncesine gidiyoruz. Tarih 30 Nisan 793. İskandinavya'da sıradan bir gün, köy halkı işinde, gücünde. Ama o gün bir grup Viking, İngiltere'deki Lindisfarne Manastırı'na saldırarak tüm Avrupa'nın dengelerini altüst ediyor. Çünkü bu saldırı kutsal bir yere yapıldığı için Avrupa'nın kalbine korku salıyor. Artık herkes Vikingleri Tanrı'nın cezası olarak görüyordu. Peki kimdi bu adamlar? Neyi biliyorlardı da bu kadar korku salabiliyorlardı? Vikinglerin kökeni kendi mitolojilerine dayanır. Onlara göre evren buz ve ateşin birleşiminden doğmuş, ilk dev Ymir ortaya çıkmıştır. Odin, Thor gibi tanrılar hayatlarının merkezindeydi. Hatta günlerin isimleri bile onlardan gelir. Toplumda soylular, özgür çiftçiler ve köleler vardı. Viking erkekleri savaşmaya, keşfe ve ganimete düşkündü. Kadınlar ise şaşırtıcı derecede özgürdü. Boşanma hakkı, mülk sahipliği, hatta bazı kadınların savaşçı olduğu bile söylenir. Arap seyyah İbn Fadlan Vikingleri gördüğünde şaşkına dönmüş, iri, güçlü ve çok acımasızlar. Ama aynı zamanda geceleri içip eğleniyorlar. Bir erkek gibi olmak çok içmekten geçiyor diye yazmıştı. Vikingler için ölüm bile bir eğlenceydi. Savaşta ölenlerin Odin'in sofrasına yani Valhalla'ya gideceğine inanıyorlardı. Bu yüzden savaşmaya bayılıyorlardı. Gemileri onların en büyük gücüydü. Dar nehirlerden bile geçebilen bu uzun gemilerle bir anda Paris'te, bir anda İstanbul'da beliriveriyorlardı. Hatta Bizans'a geldiklerinde öyle etkili oldular ki, İmparator onları kendi özel koruması yaptı. Ayasofya'nın duvarında bir Viking'in kazıdığı ismi bugün bile görebilirsiniz. Batıya doğru giden Vikingler İzlanda'yı, Grönland'ı ve hatta Kolomb'dan 500 yıl önce Amerika'yı keşfetmişti. Fakat Amerika'daki köylerini bir gün aniden terk ettiler. Nedenini hala bilmiyoruz. Avrupa boyunca ilerlediler, şehirleri ele geçirdiler, Paris'e girdiler, krallıkları sarstılar. Ama zamanla işler değişti. Şatolar yükseldi, Hristiyanlık yayıldı ve Vikingler de bu dünyaya karışarak güçlerini yitirmeye başladı. 1066'da İngiltere'deki son büyük Viking kralı da ölünce Viking çağı kapandı. Ama asla unutulmadılar. İzleri Avrupa'nın her köşesine yayıldı. Kimileri krallık kurdu, kimileri tarihin akışını değiştirdi. Bugün bize kalan şey ise onların cesareti, maceraları ve anlatılmaya değer hikayeleri.